O zil sesi ne lan, bir saniye arkadaşlar. Bir dakika aşağı inmem lazım. O zil sesi ne lan, bir dakika. Ya gecenin üçü mü, saat kaç ya? Bir bakayım. Ya neyse ilk önce kapıya bakayım. Kim o? Y- Yusuf.
He.
Sen ne alaka lan? Bir sen. Eee ne yapıyorsun Yusuf?
Ya.
Ne yapıyor lan bu? Bir dakika.
Bu ne? Dur bakayım şöyle.
Bu ne mi? Allah'ım yarabbim. Ne yapıyor lan bu, oturdu.
Yorulayım ya.
La Allah'ım ya, anladım arkadaşlar, uyur gezer olmuş bu, Allah kahretsin, ben bununla nasıl uğraşacağım şimdi?
A,
Bir saniye şöyle kapıyı kapatayım da, bu uyur gezer olmuş, benim evime girdi, ben bununla bir şekilde ilgilenmem lazım, yoksa arkadaşlar buna araba falan çarpar. Yusuf en son uyur gezer olduğunda çünkü çok kötü şeyler olmuştu ya, bir üç dört ay önce olmuştu uyur gezer var ya, araba çarpıyordu, ölüyordu yemin ederim. Şimdi inşallah öyle bir şey olmaz arkadaşlar, öyle bir şey olmasa izin vermeyeceğim, o yüzden full yanına duracağım. Şöyle bir oturayım yanına da, hatta fazla yaklaşmayayım arkadaşlar, yoksa beni görür ve e, uyanabilir. Uyanırsa çok sinirli olur çünkü bu uyur gezerler benim bildiğim öyle arkadaşlar. Aha nereye gidiyor? Bir dakika, hayır, kapıya çıkmaması lazım. Kapıya çıkmaması lazım şöyle. Ne tuvalete?
Tuvaletim geldi ya.
Tuvaletim geldi ya diyor. Bak şöyle bir kapıyı açayım he.
Tuvalet.
Hayır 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 dur. Hayır, çok kötü kokuyor. Çok
Oğlum bu, bu ne lan? Tövbe bismillah.
çok kötü kokuyor.
Burası tuvalet değildi ya.
Iy, şuna bakın. Hayır tamam tamam.
A!
Allah'ım ya Rabbim. Yusuf'un çıkmasını bekleyeyim arkadaşlar. Yusuf var ya.
Lay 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 lay.
İnşallah daha kötü. Ne oluyor lan? O ses ne? Lay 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 bir şeyler diyor. Bir saniye kasaya paralarımı da koyayım da arkadaşlar. Bu kadar para kazandım bayağı iyi ya. Neyse şunları bir koyayım, yarısından fazlasını. Tamam. Ne oluyor? Ne oluyor? Nereye gidiyor? Bir saniye. Paraları hemen bir yerleştireyim kasama. Tamam gidiyor. Lan lan ne oluyor? Ne oluyor? Zıplaya zıplaya zıplaya. Ne oluyor lan?
Gelme.
Ya, rüya görüyor arkadaşlar. Dur dur.
Gelme.
Vuramam da vur. Oo hayır.
Gelme.
Lan silah çekti. Şuna bakın.
A, geliyor.
Silah çekiyor vallahi billahi arkadaşlar, korkuyorum.
Geliyor.
Korkuyorum.
Gelme.
Korkuyorum.
A!
Aa ne oluyor lan? Ne oluyor?
Eee.
Yattı aşağı, tamam. Tamam iyi iyi işime girdi, tamam. Arkadaşlar ben burada bir oturayım o zaman, bu İnşallah kalkmaz. Kalkmasın, bekleyeyim bunun. Kalkarsa artık videoyu tekrar başlatırım. Burada bir yatsın uyusun arkadaşlar. Öf, gözüm kapanıyor. Lan ne oluyor? Ne oluyor?
O!
Kalktı arkadaşlar, kalktı kalktı. Nereye gidiyor?
Birazcık gezelim ya.
Nereye gidiyor lan bu?
Oh!
Hah.
Benim arabam nerede ya?
Arabam nerede falan diyor. Hayır hayır, arabaya bindirmem arkadaşlar. Şöyle bir ne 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 ben normal birisiyim.
Dur bakalım. Arabam.
Kocur. Oo lan lan koyuna gidiyor.
Bu ne?
Ee, arkadaşlar.
Adem nereye gidiyorsun?
Koyun muyum lan ben? Lan ben koyundayım, Adem nereye gidiyor?
Oğlum konuşsana.
Ee, ben ben evime gidiyorum.
Oğlum konuşsana.
Gel sen de benimle.
Ya niye ben seninle geliyorum Adem, bak sinirlendirme beni.
Aa! Lan niye gülüyor bu?
Enayi.
Enayi diyor.
<chuckles> Oğlum bu ne ya?
<laughs> Gülüşe bak kadar. At şu etleri. Allah'ım ya Rabbim, bu nereye gidiyor ya? Dur şöyle bir kovalayacağım bunu. Kovalayacağım. Vallahi var ya, araba falan çıkarsa ben bunu inşallah tutabilirim. İnşallah tutabilirim. Tutamazsam çünkü sıkıntı.
Birader bak az önce adam öldürdüm ben.
Oo oo. Abi abi. Abi dur abi. Ee, şey o uyur gezer de onu boş versene ya.
Tövbe.
Eee Yusuf da diyemiyorum.
Bu ne?
Ha lan çöpü çöpü karıştırıyor.
Neyse.
Çöpü. Heh, tamam.
Abi elim kokuyor ya.
Ay silah girmesin. Tamam sorun yok. Elim kokuyor diyor. Oğlum bokunu elinle mi temizledi bu ya? Neyse hadi bakalım. Aha yat buraya.
A.
Hadi. Hadi yat lütfen ya. Hadi. Bu arada şehir akşam olsa bile tıklım tıklım, onu fark ettiniz mi arkadaşlar? Sabah ona kadar ver ya, ben bunda takılamam.
<unintelligible>
Aha gidiyor. Ne oluyor? Nereye gidecek? Bir bakayım.
Ya burası çok rahatsız. Benim evim nerede?
Lan adamlar çarpa çarpa gidiyor.
Ev
Omuz ata ata gidiyor. Hayır. Hayır bu adamla bir husumeti var zaten.
Evim. Abi selamünaleyküm.
Ee, ee, bu adamla bir husumet vardı.
Burası benim evim ha.
Abi Uyur Gezer o cevap verme ona, cevap verme.
Burası benim evim oğlum.
Abi Uyur Gezer ben onu çıkaracağım.
Benim evim oğlum.
Ee, aha yatıyor arkadaşlar, tamam. Yatsın bu abi, bu beş dakika on dakika yatsın bak, uyur gezer bu, tamam ya. Ee, tamam ben bu evin dışında bir kalayım arkadaşlar. İzleyeyim bunu, inşallah etrafı yıkmaz ya. Bu adam çok fena dava açabilir çünkü olmaz, istemiyorum bunu. Ve ben de etkilenirim. Aha lan kalktı kalktı.
Abi senin senin şu bilgisayar nerede?
He, bilgisayarı ben soruyor arkadaşlar.
Bu.
Dur dur dur, hayır hayır hayır, bilgisayarı patlatmasın inşallah.
Bu mu?
İnşallah bilgisayarı patlatmaz.
Ne?
Hadi.
Abi sana şaka yapayım mı?
<laughs> Yapma yapma.
<chuckles> <laughs> Abi sana şaka yaptım.
Salak. Salak. Abi abi ben sana ben sana bilgisayar alacağım.
Allah'a emanet ol.
Ben sana bilgisayar alacağım. Hatta parasını vereyim. Al abi şöyle bilgisayarın parasını. Al abi tamam. yedi bin beş yüz var orada.
A.
Nereye gitti lan bu? Nereye gitti bu çocuk? Lan nereye gitti? Bir saniye. Ah buradaymış, tamam korktum bir an. Eee şuna bakın arkadaşlar, hala gidiyor.
Ah.
Ben bunu nasıl durduracağım ya? Yardım edin, yardım.
Polis bey, polis bey.
Ne yapsam? Oo polislere gidiyor, polise gidiyor. Şöyle biraz bir şey.
Polis bey benim arabamı çaldılar. Ya oğlum ne vuruyor lan?
Geç lan. Geç lan. Oo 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 arkadaşlar. Oha üç kere sıktı duvara, bankanın arkasını delecek. Arkadaşlar koşa koşa bunu takip edeceğim. Bu arada ben bu yani uyur gezerlerle alakalı neredeyse hiçbir şey bilmiyorum. O yüzden lütfen yorumlara yazın arkadaşlar. Ben Yusuf'a ne yapmalıyım şu an? Bakın pazara girdi, pazara. Eee şimdi ben bir roleplay yapacağım arkadaşlar.
Gel babam gel, babam gel, babam.
Merhabalar merhabalar. Merhabalar, ben bir tane e, hava istiyorum.
Hoş geldin.
Hava istiyorum ben bir tane.
Ha hava mı?
Evet hava bir tane.
Hava istenir mi oğlum?
O o a, e, birinci biraz açık olabilir arkadaşlar. Neyse. E, abi gelsene yanımda bir sana
Al al hava, al hava, hava al.
para atıyor arkadaşlar. E, ben ben mafyayım lan, gel lan peşimden.
Yürü.
Gel lan.
Ne mafyası lan?
He, indir lan, indir lan silahı.
Ne? Ma mafya mısın lan?
Mafyayım lan harbiden.
Abi, abi ben şaka şaka yaptım valla.
Geç lan önüme, geç. Düş önüme. Düş önüme. Ha geç lan size. Geç gel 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 bakayım.
Iıı.
Takip et beni. Silahımı. Bak oğlum sıkarım lan kafana. Sıkarım lan. Bak görüyorsun lan.
Abi yapma lütfen abi.
Gel lan.
Abi yapma abi.
<laughs> Bayıldı arkadaşlar. Bayıldı lan, kalk lan kalk. Tamam kaldırdım arkadaşlar.
A.
Gel lan götüreceğim seni. Gel. Hop gel lan gel. Tutamıyorum arkadaşlar, bir saniye.
Ya
Bir saniye. Gel oğlum, tutamıyorum lan, tutamıyorum.
Başlarım mafyana da sana da, ben gidiyorum evime ya.
Hayır. Gel buraya gel artık, gel çocuk gel.
Ya.
Tamam tuttum.
A.
Arkadaşlar şimdi bunu bir evine götürmem lazım.
Ev
Evine götüreyim bunu. Sonra bunu bir uyutmam lazım. Bir türlü bunu bir uyutmayı becermem lazım. Ama nasıl uyutacağım onu bilmiyorum ya. Onu bulmam lazım ya. Bilmiyorum.
Tamam koş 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 koş. Çok da ağırmış ha arkadaşlar, şuna bak, çok ağır. Vallahi billahi var ya. Yürüyemiyorum. Aa koş koş. Aa, yoruldum. Vallahi billahi yoruldum. Çok fena oldum. Aa koş. Zıpla zıpla zıpla. üç bir dört bir üç bir dört bir. Hop bırak şuraya. Aç kapıyı. Geri tut. Geri bırak. Kapa kapıyı.
Ah.
Geri tut. Çıkar yukarı. Çık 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 çık. Tamamdır. Sonra yatağına bırak. Güzel. Aa tamam. Vallahi çok yoruldum.
Ev
Saat on iki arkadaşlar. on iki ya. on gibi yattım. on iki olmuş saat. Allah'ın belası Yusuf ya. Neyse. Çok kötü. Çok kötüyüm ben. Neyse arkadaşlar, şimdi Yusuf uyanırsa ben burayı bir kapamam lazım ama nasıl kapayabilirim? Burayı bir türlü kapamam lazım. Camı falan kırabilir mi? Camı da kırabilir ki arkadaşlar. Burayı nasıl kapayabilirim? Nasıl kapayabilirim? Ee, bir düşünüyorum şu an kapayabilmek için hiçbir şey gelmiyor aklıma. Bence bir gideyim mobilyacıya falan gitsem. Silahçıya gideyim, silahçıdan bir eşya falan alayım arkadaşlar. Silahçıdan şöyle bir demir parmaklık falan alırsak orayı bir kapatalım. Hadi bakayım. Tamamdır arkadaşlar. Bayağı bir bayağı bayağı bir şey aldım. Şimdi bunları böyle buraya bir dizeceğim. Bunlar açılıp kapanabiliyor ama Yusuf şu an bunların açılıp kapandığını bilmediği için, buranın nasıl açılıp kapandığını bilmediği için daha doğrusu burayı açamayacak arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi Yusuf burayı kilitledik. Yusuf'u bir türlü uyandırmamız lazım arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar saat iki oldu ve görüyorsunuz gözüm mosmor oldu. Şuna bakın. Mosmor oldu ya gözüm. Saat iki. Aa bakın bakın görüyorsunuz ne oldu? İndi. Arkadaşlar şurada bir durayım.
Oğlum Neredeyim?
Buraya da aslında yapmam lazım. Bir saniye şöyle cam, camı hızlı bir şekilde kapayalım.
O!
Oo tamam, kapadık. Buraları da kapayalım.
Bakalım.
Tamam, buraları da kapadık arkadaşlar.
<chuckles> Yıktı yıktı ne yapıyorsun lan?
Güzel.
<chuckles> Oğlum.
Göktuğ ne yapıyorsun lan diyor oğlum. Arkadaşlar bizim arkadaşlar arası bir tane sunucumuz var.
Oğlum.
Orada şu an takılıyor herhalde. Bakayım.
Ya oğlum bak bloğumu kırma.
Lan bu kimle konuşuyor?
Oğlum.
Bir saniye lan. Bir dakika izleyeyim.
Alo beyler. Oğlum bak beni niye almadınız ya?
Lan Allah'ım yarabbim.
Çağırdık gelmedi.
Oğlum nasıl çağırmadınız beni ya?
Aa, Göktuğ'yla konuşuyor.
Of.
E, alo Göktuğ, sesim geliyor mu? Ben şu an Yusuf'un evindeyim.
Ne diyor bu?
Uyur gezer bu salak ha. Uyumuş saat sekiz gibi bayılmış, bilmiyorum, çözemedim. Sonra da geldi benim eve, zilimi falan çaldı. Atın bunun sesi, atın. Takmayın bunu.
Ha tamam dur dur.
O Adam arkanızda lan.
Tamam heh. Atın. Bak boş konuşuyor, boş konuşuyor şu an. Hayal görüyor.
O o patladı.
Ne yapıyor lan?
Lan öldüm.
<laughs> Allah'ım yarabbim. Neyse.
Lan.
Anam anam bir saniye, burayı iyi ki kilitledim. Şu an var ya anca ben çıkabilirim. Bir yemek alayım geleyim arkadaşlar. Sahur da yapacağım çünkü saat gecenin ikisi oldu, üçe gelecek. beş olmadan benim bir sahur yapmam lazım. Gideyim bir yemek alayım ya güzelce. Hatta kendime gideyim bir pizza yapayım lan. Harbiden biz bir boşuna pizzacı açtık ya. Yusuf da uyanırsa artık uyandıracağım sahura doğru. Ona da oruç tutarsa artık ona da bir pizza yapayım. Hadi bakayım, koş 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 koş. Hızlı bir şekilde gideyim arkadaşlar. Pizzalarımızı hazırlayayım. İnşallah malzeme kalmıştır, dua edin arkadaşlar ya. Çünkü en son baya baya bir malzeme harcamıştım, o yüzden korkuyorum. İnşallah kalmış. Hadi bakalım, geldik. Hop, okey. Arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere iki tane mükemmel. Aa, ne oluyor lan? Ne bu ne? Nasıl çıktı bir saniye arkadaşlar, şunu bir koyayım da. Nasıl çıktı lan bu? Lan nereye gidiyor? Bir dakika arkadaşlar, e, bu da Ne oluyor lan, ne yapıyor? Kendisini kanguru mu zannediyor lan bu? Yere falan vuruyor. Goril lan. Hulk, Hulk her şeye benziyor şu an arkadaşlar. Çözemedim ben. Eee, ne yapıyor? Çok korkuyorum şu an. Gidiyor, gidiyor. Du, du, yumruklu. Ee, arkadaşlar şu an saat kaç? Bir ona bir bakayım. Ona göre Yusuf'u uyandıracağım çünkü artık yeter çünkü ya. Yeter ya. Benim de hayatım var. Uyuyamadım arkadaşlar. Lan saat dört olmuş. Ee, Yusuf, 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 Yusuf. Ee, uyandırmam lazım bunu. Lan XANTARES Peak falan diyor lan, D C S falan.
To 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 to.
Arkadaşlar ee, ben bunu bir şekilde uyandırmam lazım. Uyan lan, uyan lan, uyan lan.
Oğlum taşıyorum lan sizi
Uyandırmam lazım bir kere bunu. Bir buçuk saatimiz var arkadaşlar şu an. Ee, Yusuf uyan artık.
Geberin. Ace atıyorum.
Bir buçuk saat içinde arkadaşlar orucu tuttuk tuttuk tutamadık, yoksa tutamayız arkadaşlar yani tutarsak tutacağız, tutamazsak tutamayacağız. Hadi be Yusuf uyan uyan ve vuruyorum, uyanmıyor da.
Ah! Lan oğlum kafamı vurdum.
Ne oluyor?
N ner neredeyim lan ben?
İyi misin lan?
Oğlum sen niye benim kafamı buraya vurdun Adem? Seni var ya geberteyim mi?
Ben seni kafanı oraya vurmadım oğlum, bir dakika anlatayım mı? Anlatabilir miyim?
Ya ne anlatması kafamı oğlum mermi izi falan var, sen benimle dalga mı geçiyorsun? Silah mı kullandın bana?
Yok Yusuf yok, silah zaten şakasına çıkardım şöyle ama bak şöyle bir şey var. Sen uyur gezersin hani, hatırlıyorsun.
Evet.
Uyur gezersin ve sağ arkadaş.
Geçti o.
Sen bundan sonra uyur gezer olduğun zaman evini kilitleyeceksin, tamam mı? Camlarını falan kilitleyeceksin.
Evet.
Bak ben uğraştım.
Ya aynen, aynen, aynen Adem.
Gel bakayım yanıma gel, yanıma gel.
Ben nereden bileyim?
Adamın bilgisayarını kırdın. Adama yedi bin beş yüz lira verdim lan.
Ya versen ne olacak Adem, ben veririm zaten.
Allah'ım ya Rabbim. Aa bak bak görüyor musun? Burayı, buraları ben böyle böyle kapadım. Niye sen uyur gezersin diye. Ben buraları kapadım. Niye camdan kaçama diye. Burayı kilitledim seni. Sen gittin Göktuğ'a anlat istersen. Göktuğ'a gel sese Göktuğ'yla sor Göktuğ'a. Allah'ım ya Rabbim ya. Sen sesleydin onunla.
Ya şimdi oğlum anladım da yani.
Anladın mı?
E, ben hatırlıyorum.
Ee, saat dört bir de oğlum, yemek yememiz lazım.
Burayı bildiğin
Yemek yemeyi. Sen oruç tutmuyor musun?
burayı bildiğin açtım. Tutuyorum. Burayı bildiğin açtım girdim ben buradan çıktım.
Nasıl yani? Sen uyur gezer değil miydin?
Onu hatırlıyorum. Yo ben burayı açtım girdim vallahi bak böyle ben burada burada durdum bilmiyorum.
Sen beni mi trolledin Yusuf?
Sonra bir şey korkuttu beni ama ben anlamadım.
Arkadaşlar bu biraz ben çözemedim ben bu çocuğu. Siz çözdüyseniz bir yorumlar yazabilirsiniz. Oğlum salak mısın sen? Sen beni korkuttun dışarıda beni. Sen beni korkuttun.
Adem bak bak bana salak malak deme he.
Tamam. Tamam.
Vallahi bak vururum seni.
Aa sen ne deme lan, bak dört kalbim var.
A!
Beni çıldırtma bak.
Ya ben gidiyorum ben, ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun? Sen bana inanmıyor musun şimdi? Arkadaşlar ben kendimi nasıl inandıracağım buna? Yusuf gel, yemek yiyeceğiz. Yemek de yaptım bak Yusuf. Gel.
Ben sahuru çorbacıda yapacağım. Sen git.
Sahuru çorbacıda mı yapacaksın? Tamam pizza da getiriyorum. Pizza ile hadi gel. Çorbacı yok ki, çorbacı da yapacak bir de ya. Keşke çorbacı olsun. Çorbacı. Çorbacı açacağım arkadaşlar. Diğer bir çok mantıklı. Hayır çorbacı da açacaktın. Gel bakayım. Gel gel gel.
Ver, ver, ver.
Gel gideceğiz gideceğiz. Evinde yiyeceğiz. Hayır.
Ya
Benim evimde yiyeceğiz. Gel. Hayır. Tamam hadi yiyelim burada gel.
Gel ya.
Piknik yapalım. Gel piknik yapalım gel. Yusuf cidden taklit mi yaptın sen? Uyur gezer taklidi. Bak doğruyu söyle. Ben o kadar uğraştım.
He Adem he.
Sen gidiyordun trene falan çarpıyordun lan. He?
He aynen Adem. İşin gücün yok sana troll yap.
Yaparsın sen be. Yaparsın yaparsın. Bu arada burada nasıl yiyeceğiz biz, o da var, gel gel benim restoranta gel. Sen benim restoranda bilmiyorsun ki, sen uyumaktan başka bir şey yapmadığın için tabii. Yani Yusuf.
Ne alaka
Gel bakayım gel. Benim restoranta gideceğiz şimdi, tamam mı? Bak burası benim otelim mesela. Bu oteli hatırlıyor musun? Hatırlamazsın. Çünkü daha dün yaptım, evet. <laughs> Gel bakayım.
Nereden?
Gel gel, pizzacıyı hatırlıyor musun?
Sen hatırlamazsın, üç gün önce yaptık.
Gel.
Ya Adem.
Şimdi efendim alın bakayım pizzanızı, alın. Hatta dur gel gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Ya.
Heh, aldım pizzayı. Biraz ağırmış pizza ama dur bir saniye. Hop şöyle bıraktım. Hadi gel yiyelim gel. Allah'ım ya Rabbim ya bak. Yusuf bir daha benimle dalga geçmiyorsun, tamam mı? Bir daha böyle bir taklit yapmıyorsun, seni döverim yoksa.
Taklit yapmadım lan ben oğlum, sen hayırdır?
Lan nasıl taklit yapmadın lan? Nasıl?
Taklit yapmadım ben.
Nasıl hatırlıyorsun o zaman her şeyi? Ben bildiğim kadarıyla uyur gezerler hatırlamaz. Hatırlar mı arkadaşlar? Hatırlamaz. Benim bildiğim kadarıyla sizin nasıl biliyorsunuz ben bilmiyorum.
Adem.
Yazarsanız yorumlara sevinirim.
Adem uyur, uyur gezer benim. Sen değilsin. Ben senden daha fazla araştırdım. Bazı şeyleri hatırlıyorum. Mesela dışarı çıktığımı hatırlıyorum.
Ha.
Polise gittim biliyorum. Kapıya çıktığımı hatırlıyorum. Bu kadar.
Niye uyanmadın o zaman?
Adem elimde olan bir şey değil.
Doğru doğru, özür dilerim, özür dilerim. <laughs> Neyse ye yemeği ya, ye ye. Allah'ım yarabbim. Oh, çok kötüyüm arkadaşlar, vallahi billahi var ya orucu tuttum. Ee, evet kapı çalıyor.
Adem.
Kim geldi? Merhabalar. Mer Yusuf.
Adem.
Gene mi? Gene mi uyuyor? İki dakikada nasıl uyuyup uyur gezer? Yusuf Yusuf.
<laughs> Şaka yaptım Adem.
Yusuf çık dışarı. Yusuf çık dışarı.
Şaka yaptım.
Çık dışarı.
Tamam tamam.
Defol.
Tamam tamam hadi.
Defol lan. Allah'ım yarabbim.
<chuckles>
Neyse arkadaşlar ben daha fazla uğraşamayacağım. Eğer ki daha çok böyle videolar izlemek istiyorsanız bu videoya bir bin beş yüz like falan atın. O zaman arkadaşlar sağdan ve soldan çıkan ekrana tıklayarak eski videolarımızı izleyebilirsiniz. O zaman bay bay. Görüşürüz. İyi günler, iyi geceler, iyi Ramazanlar.